Merhaba çocuklar. Bugünkü dersimizde 2. İnönü Zaferi ile derslerimize devam ediyoruz. 1. İnönü Zaferi'nin kazanılmasının ardından Türkiye Büyük Millet Meclisi ve düzenli orduya güven artmıştı. Bunun sonucunda orduya katılımlar hızlanırken siyasi olarak da önemli adımlar atıldı. 2 ay gibi kısa bir sürede Türkiye Büyük Millet Meclisi Teşkilat-ı Esasiye Kanunu'nu çıkarttı. Londra Konferansı'na katıldı. Afgan Dostluk Antlaşması'nı imzaladı, İstiklal Marşı'nı kabul etti. Ardından Moskova Dostluk Antlaşması'nı imzaladı. Yaşanan bu gelişmeler Milli Mücadele Hareketi'nin güçlenerek devam ettiğini, Büyük Millet Meclisi'ne olan güvenin arttığını gösteriyordu. Ancak Yunanlılar 1. İnönü Zaferi'nin acısını unutmamışlardı. Türkiye Büyük Millet Meclisi hükümeti Londra Konferansı'na çağrılarak Sevr Antlaşması yeniden gündeme getirilmişti. Londra Konferansı'nda Türkiye Büyük Millet Meclisi Misak-ı Milli'den, İtilaf Devletleri ise Sevr Antlaşması'ndan vazgeçmediler. Bu nedenle konferanstan sonuç alınamadan Londra Konferansı dağıldı. Üzerine İtilaf Devletleri Yunanlıları yeniden harekete geçirdi. Yunanlılar 1. İnönü Zaferi'nde aldıkları yenilgiyi telafi etmek, İtilaf Devletlerinin güvenini yeniden kazanmak istiyorlardı. Yunan ordusu Ankara'ya kadar olan bölgeleri işgal etmek üzere taarruza geçti. 23 Mart'tan itibaren Bursa, Uşak, Afyon, Eskişehir bölgelerine doğru Yunanlılar ilerlemeye başladılar. Ancak 1 Nisan'a geldiğimizde Türk ordusunun yoğun taarruzuyla karşılanan Yunan ordusu geri çekilmek zorunda kaldı. İkinci İnönü Zaferi de başarıyla sonuçlanmıştı. Yunanlıların Türk ordusu karşısında ikinci kez yenilgiye uğraması İtilaf devletleri arasında görüş ayrılıklarını tırmandırdı. İngilizler tavır değiştirerek Malta'da bulunan Türk esirlerden 40 kişiyi serbest bıraktı. İkinci İnönü Zaferi'nin kazanılmasının ardından İtalya Anadolu'dan geri çekilmeye başladı. İngilizlerin Yunanlılara karşı güveni sarsıldı. Mustafa Kemal Paşa 1 Nisan 1921'de İsmet Paşa'ya gönderdiği telgrafta "Siz orada yalnız düşmanı değil, Türk milletinin makus talihini de yendiniz" diyerek zaferin kazanılmasının ne kadar önemli olduğunu vurguladı. Bu zaferle Batı cephesinde bir başarıya daha imza atılmıştı. Türk ordusu Batı cephesinde ikinci savaşı da kazandı ve Yunan ilerleyişi durduruldu. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.